Tedavisi vardır ama değil mi?
Var tabii. Ama önce hangi aşamada olduğunun bilinmesi gerekiyor.
Nasıl öğreneceğiz peki?
Biyopsi yapılacak. İlk etapta kitleden ufak bir parça alınacak. Sonra duruma göre izlenecek yol belirlenecek. Yeşim, kusura bakma. Böyle öğrenmeni istemezdim. Bir an tutamadım kendimi.
Cansel. Annem ölecek mi?
Baba, siz hangi hastanedesiniz? Ben hemen geliyorum oraya.
Meydanın oradaki özel hastane var ya, oraya kaldırmışlar. Koş yetiş Toprak. Hadi kızım.
Ne oldu Toprak? Birine bir şey mi oldu?
Çınar, ablam kaza geçirmiş. Hastanedeymiş şimdi.
İyi misin Toprak?
İyiyim ben. Senin gelmene gerek yoktu Çınar. Ben kendim hallederdim.
Olur mu öyle şey?
Toprağım.
Teyze?
Toprağım bu nasıl bir günüdü kuzum, nasıl bir günüdü bugün?
Teyze ablam nasıl? İyi mi?
E, ameliyata almışlar ama ses yok. Yusuf Bey'imden bir haber geldi. Oğlanın damarında kan kalmamış ya.
Nasıl yani? O da mı arabadaymış?
Ne arabası kız? Senin dünyadan haberin yok. Cüneyt düğüne geldi. İlistir gibi delik deşik etti Yusuf Bey'in.
Teyze sen ne diyorsun?
İyi misin Yeşim?
İyi misin? Merak etme. Ablana bir şey olmayacak Toprak. Dualarımız onunla. Allah onu bize bağışlayacak. Hem doktoru duydun. Önündeki ameliyatları atlatsın, daha iyi olacakmış.
Doktor Nazlım için de aynılarını söylemişti. Ateşi var, iyileşir demişti. Nerede şimdi kızım? Ben bir anneme bakayım. İyi gözükmüyordu. İlaçlarını almış mı kontrol edeyim.
Tamam, beraber gidelim. Annem bizi merak etmiştir.
Tamam. Sen konuş, ben annemlerin yanındayım.
Tamam. Anne?
Allah'ım, biri bitmeden başka ameliyatlardan bahsediyorlar. Sen güç kuvvet ver ablama ne olur.
Doktorlar çok umutlu ama. Ameliyatı atlattıktan sonra eski sağlığına kavuşacağını söylüyorlar. Hem Havva çok güçlü bir kız. Bu durumu atlatacaktır Toprak, merak etme sen.
Öyle tabii. Benim ablam çok güçlüdür. Atlatır elbet bunu da.
Çınar, geldiğin için teşekkür ederim ama sen İstanbul'a dön artık istersen.
Ne yani? Beni kovuyor musun?
Yo, yo. Kovmuyorum da annen seni merak etmiştir. Hem Lale de özlemiştir seni.
Kovsan da gitmem zaten. Sen benim karımsın. Böyle bir günde karımın yanında olmak, ona destek olmak istiyorum.
Biraz uyu bence. Epey yolumuz var.
Uyuyamıyorum ki Cansel. Bir yandan annem aklımda, bir yandan Çınar. Ne yapmışlardır sence? Toprak geri döner mi dersin? Her şey böyle üst üste gelmek zorunda mı ya bir anda?
Değiştiremeyeceğin şeyleri akışına bıraksan. Herkes için daha iyi olmaz mı?
O akış benim istediğim gibi giderse herkes için daha iyi olur Cansel.
Toprak, ışığı kapasana ablacığım, uykum geldi.
Beş dakika daha ne olur. Kitabın en heyecanlı yerindeyim.
Tamam ama beş dakika dedin, tamam mı?
Ne olur dayan abla. Beni sensiz bırakma. Sana bir şey olursa ben nefes alamam.
Sakladın demek ki. Bitti mi ameliyat? Her şey yolunda mı?
Elimizden geleni yaptık. Ancak hala beyninde pıhtı var. Gerekli müdahale yapabilmemiz için iç kanamanın stabil hale gelmesini beklememiz gerek. Bu durumda ikinci bir ameliyatı kaldıramayabilir.
Ne yani doktor? Kızımı yine kesip bitecek misiniz?
Beyninde kalıcı hasar olmaması için ameliyat şart. Şimdi uyutuyoruz hastamızı. Önümüzdeki yirmi dört saat çok kritik.
Ablam. Allah'ım. Bunca saat kızımdan iyi haber almak için bekledim. Kızımın canını bize bağışla ya Rabbi.
Peki doktor bey, ee, acaba başka bir hastaneye mi götürsek? Ya da ne bileyim Havva'yı e, İstanbul'a mı taşısak?
Tabii siz bilirsiniz Çınar Bey. Ama ben sabaha bekleyelim derim. Nereye giderseniz gidin size aynı şeyi söyleyeceklerdir.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok mu yani?
Dua edin. Havva Hanım'ın en çok buna ihtiyacı var. Müsaadenizle.
İyi misin Toprak? Hele bir sabah olsun, İnanıyorum ki her şey düzelecek.
Düzelecek tabii. Her şey eskisi gibi olacak. Ben elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
Allah'ım. Kızımın yüzüne gün doğmayacaksa eğer benim de canıma.
Yeşim. Geçmiş olsun kızım, hastanedeymişsin.
Demek öğrendiniz. Üzgünüm Necip Bey, geç kaldınız ama. Bu saatten sonra değiştirebileceğiniz bir şey yok.
Gel kızım, konuşalım seninle biraz.
Hiç nutuk falan çekecek durumda değilim. Başka zaman konuşalım olur mu? Uyumak istiyorum.
Kızım, bir kere de itiraz etme. Bir kere de laf dinle be kızım.
Peki. Buyurun. Kısa sürsün ama.
Evet, sizi dinliyorum.
Otur şöyle kızım. Şu kindarlığı, kinayeli tavırları bir tarafa bırakıp öyle konuşalım. Nasılsın? Ağrın falan var mı?
Hayırdır Necip Bey? Ne oldu bir gecede size böyle? Vahiy falan mı indi yoksa? Ne bu ilgi? Ben alışkın değilim böyle şeylere.
Hasbinallah. Şu yılan dilini çıkarmadan iki kelam edemeyecek miyiz seninle?
Eğer gerçek amacınızı öğrenirsem belki daha rahat olurum Necip Bey ha? Malum, şimdiye kadar sizinle öyle çok insani ilişkiler kuramadığımız için.
Doğru. Hala haz etmiyorum senden. Ama her ne kadar tasvip etmesem de torunumu taşıyorsun. Aramızdaki bağ istesek de istemesek de bu bebekle mühürlendi.
Demek ateşkes ilan etmeye karar verdiniz ha?
Sen hala işin tezifindesin. Ama o bebek benim de kanımı taşıyor. Bu sebeple sağlığı, gelişimi, doğumu, her şeyi beni yakından alakadar ediyor. Senin bu konudaki kabiliyetinden endişe etmeme rağmen bir anne olarak üzerinde düşeni yapmanı istiyorum.
Necip Bey, siz beni bu kadar düşünmeseniz de bir dede olarak kendi üzerinize düşeni yapsanız nasıl olur? Mesela Çınar'ı o gereksiz kadından ayırsanız da kendi bebeğini babalık yapmasını sağlasanız. Yoksa sizinle aramızdaki dostluk çok fazla uzun sürmez Necip Bey. Benden söylemesi.
Dünden beri elimizden geleni yaptık ama maalesef tüm müdahalelerimize rağmen Havva Hanım'ı kurtaramadık.
Olmaz öyle şey. Ablam ölemez benim.
Abla. Gitme. Gitme ne olur. Gel birlikte oynayalım. Gitme. Böyle yalnız bırakma beni. Ben gittim ama sen gitme ne olur. Gitme. Ölemezsin sen. Ölmedin. Hayır.